Balkanlardaki Hun toplulukları, Kutrigurlar ve Utigurlar ile Bizans İmparatoru Justinianos'un ilişkileri. Olaylar ve Açıklama. Zabergan önderliğindeki Kutrigurlar, Bizans topraklarını, özellikle Trakya tehdit etmektedir. Justinianos, Kutrigurları engellemek için Utigur lideri Sandilkh'i kışkırtır. Sandilkh'e çok sayıda elçi gönderilip, Kutrigurlara saldırması için baskı yapılır. Justinianos, Zabergan'a ödenen yıllık vergilerin Utigurlara verileceğini vaat eder. Sandilkh, Kutrigurların akraba olduğunu söyleyerek tam bir yok etmeye karşı çıkar, fakat “Onları atlarından mahrum edeceğiz, böylece Romalılara saldırmayacaklar.” Aslında Justinianos'un da istediği şeydir: Kutrigurları zayıflatmak ama tümüyle yok ettirmemek. Tarihsel anlamı. Bizans, bu dönemde “barbar kavimleri birbirine kırdırma politikası” izlemekteydi. Hun kökenli topluluklar birbirine karşı kullanılırken, Bizans doğrudan askeri angajmana girmekten kaçınıyordu.
Hikayemizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.